Hiç bazı insanların birinin dikkatini zahmetsizce çekmeyi başardığını, diğerlerinin ise arka planda kaldığını merak ettiniz mi? Gerçek şu ki, bu durum ne görünüşle ne de şansla ilgili. İlgiyi gerçekten çeken bağlantı tekniklerini ustaca kullanmakla alakalı. Bu sadece sıradan iltifatlar ya da tahmin edilebilir sözler değil, birini gerçekten ilgilendiren şeyleri derinlemesine anlamaya yönelik stratejiler. Bugün tüm bu sırları sizlerle paylaşacağım. Will Rogers'ın dediği gibi, ilk izlenim için ikinci bir şansınız olmaz. Birinci adım, ilk izlenimle başlar. İlk izlenimi nasıl etkileyeceğinizi bilmek büyük fark yaratır. Buradaki püf nokta, gizem, merak ve eğlence duygusu yaratmak, üstelik fazla çaba harcamadan. Doğru yaklaşımla, konuşma bittikten sonra bile akıllarında kalacak bir etki bırakabilirsiniz. Eğer işleri bir üst seviyeye çıkarmaya hazırsanız, dikkat çekmenin ve insanları size çekmenin en güçlü yöntemlerini açıklıyorum. Bu yöntemler her sohbetinize bakış açınızı değiştirecek. Adım bir, mizahı kucaklayın. Ünlü mizahçı Mark Twain'in dediği gibi, gülmeye karşı hiçbir şey duramaz. Mizah sadece birini gülümsetmekle kalmaz, aynı zamanda sosyal engelleri yıkmada iltifatlardan çok daha etkili bir araçtır. Mizah, özgüven, espri anlayışı ve sosyal ortamlarda bir kontrol duygusu gösterir. Bunlar insanların derinlemesine çekici bulduğu özelliklerdir. Sohbet kurmada birini güldürmek işin yarısıdır. Adım iki. Eğlenceli takılmayı ustaca yönetin. Eğlenceli takılma, erken dönemde çekim oluşturur. Bu, birinin cazibesine tamamen kapılmadığınızı göstererek hafifçe mesafe koymak anlamına gelir. Fakat bunu zarif bir dokunuşla yapmalısınız. Anahtar nokta, asla birini küçük düşürmek ya da olumsuz bir şekilde yaklaşmak değildir. Bunu, onlara hafifçe şaka yaparak ve onların çekiciliğine tamamen kapılmadığınızı ima ederek yapabilirsiniz. Bu yaklaşım, özgüven gösterir ve birçok kişinin taklit etmekte zorlandığı özel bir kimya yaratır. Tahmin edilebilir iltifatlardan kaçının. Biriyle konuştuğunuzda, sıradan iltifatlara başvurmaktan kaçının. Çoğu insan gerginleşip, çok güzelsin ya da gülüşün harika gibi kalıp sözlere başvurur. Ancak bunlar sıkça duyulmuş şeylerdir. İnsanlar, birinin onlara çekici olduklarını söylemesinden daha fazlasını ararlar. Kendilerini gerçekten değerli hissettiren birini isterler. Bu yaklaşım, beklentilerinizin daha yüksek olduğunu ve onları etkilemek için sadece dış görünüşten fazlasına ihtiyaç duyduklarını ima eder. Unutulmaz bir dinamik yaratın. Düşünün, gülümseyerek seninle anlaşamayabiliriz gibi geliyor, diyorsunuz. Bu, reddetmek değil, eğlenceli bir dinamik oluşturmaktır. Bu tür bir hafif itici yaklaşım, iki kişinin karşılıklı olarak eğlendiği ve etkileşimden zevk aldığı bir ortam yaratır.
Çoğu insan kelimelerini tartarken siz hafif ve zahmetsiz bir flört ortamı yaratarak onları etkiliyorsunuz. İpucu burada, onları yücelten bir idol olarak görmek yerine onları bir eşit olarak görüyorsunuz ve bu kendinize olan güveninizi gösteriyor. Ancak fazlaya kaçmamak önemlidir. Aşırı takılma yanlış mesaj verebilir ve onları gerçekten umursamadığınızı düşünebilirler. Çekim ile eğlenceli takılmayı dengeli bir şekilde yönettiğinizde onlar sizi unutamaz hale gelir. Eğlenceli takılma iyi bir gerilim yaratır. Siz ilgileniyorsunuz, sonra biraz geri çekiliyorsunuz, böylece kafaları karışır ve sizi anlamak isterler. Güven inşa edin. Çoğu insanın göz ardı ettiği şey, zor zamanlarında birini güldürebilen kişinin derin bir güven duygusu yaratmasıdır. Neden mi? Çünkü bu, duygusal zekayı ve dayanıklılığı gösterir. Bu özellikler, zorlu anlarda öne çıkan özelliklerdir. Mizah ve bağlantıyı kucaklayarak etkileşimlerinizde nasıl bir dönüşüm yaşanacağını gözlemleyin. İkinci olarak, aynalama gücü. Beden dili inanılmaz derecede güçlüdür ve aynalama, başkalarıyla bağlantı kurmanın neredeyse büyülü bir yoludur. Düşünün, biriyle konuşuyorsunuz ve farkında bile olmadan ikiniz de eğiliyorsunuz. Beden diliniz senkronize oluyor. Bu aynalamanın gücüdür. Sadece birinin hareketlerini taklit etmek değil, görünmez bir bağ oluşturmaktır. Oprah Winfrey bir keresinde, bağlantı kurmak istiyorsanız eğilin demiştir ve haklı. Eğilmek sadece ilgiyi göstermez, aynı zamanda bilinçaltımızda bir bağlantı kıvılcımı yaratır. Bununla kalmayın. Hafif bir baş eğme hareketiyle göz temasını sürdürün. Küçük bir hareket ama büyük bir etki yaratır. Beynimiz bu tür hareketleri yakınlık olarak yorumlar ve bu doğal olarak bağlantı kurmayı sağlar. Üçüncü olarak kuralları tersine çevirin. Birinin sizinle olan ilgisini sürdürmek için onları hafif bir meydan okumaya davet edin. Mesela, anneme senin gibi insanlardan uzak durmam gerektiği söylendi diyebilirsiniz. Bu ifadeyle flört etme sürecini tersine çevirerek onların sizi etkilemeye çalıştığını ima ediyorsunuz. Eğlenceli, rekabetçi bir hava yaratarak etkileşimi ilgi çekici hale getirirsiniz. Dördüncü adım, gözlerinizi kullanarak flört edin. Tek bir bakışın gücünü gerçekten düşündünüz mü? Göz teması, bağlantıyı hızla kurmak için gizli bir silahtır. Güvenli bir gülümsemeyle birkaç saniye boyunca göz teması kurun, ardından sakin bir şekilde bakışınızı başka yöne kaydırın. Bu basit hareket bile karşınızdaki kişi için merak uyandırıcı olabilir. Göz teması ile merak uyandırmak, bağlantıyı kurmadan önce bile ilgi çekmenin harika bir yoludur.
Beşinci adım, ileri geri stratejisini kullanın. Bu klasik strateji, ilgiyi gösterip ardından geri çekilerek dengeli bir ilgi uyandırma yöntemidir. Mesela, aklımı başımdan alıyorsun, biraz mesafeli durmalıyım diyebilirsiniz. Bu stratejiyi kişiyi incitmeden ve hafif bir dokunuşla uygulayarak dikkat çekmeyi başarabilirsiniz. Altıncı adım, ilgi uyandırın ve ardından ortadan kaybolun. En çekici diziler en merak uyandıran anda sona erer. Sohbetin iyi gittiği bir an olduğunda bunu kestirip burada bırakmam lazım ama bunu tekrar konuşalım diyerek bitirin. Bu, gizem yaratarak karşınızdaki kişinin ilgisini devam ettirir. Yedinci adım, basit bir dokunuşun gücünden yararlanın. Hafif bir dokunuş, sohbetin enerjisini değiştirebilir. Hafif bir dirsek dokunuşu ya da samimi bir omuz teması, karşı tarafa sıcaklık ve yakınlık hissettirebilir. Kibar bir dokunuş, sohbeti daha derin bir bağlantıya dönüştürebilir. Son olarak, bu bağlantı taktiklerini ustaca kullanmak, oyun oynamak ya da manipülatif bir yaklaşım sergilemek değil, gerçek bir bağlantı kurma ve insanlara kendilerini değerli hissettirme yoludur. Bu taktikleri uygulayanlar sadece çekicilik yaratmakla kalmaz, aynı zamanda anlamlı ilişkiler de kurar. Unutmayın, sahip olduğunuz en güçlü araç samimiyettir. Bu sizi gerçekten öne çıkaracak olan şeydir. Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yaparak düşüncelerinizi paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.